Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün ne mi yapacağız arkadaşlar? Huggy Wuggy gördük sokaklarda.
Huggy Buggy değil, Huggy Wuggy.
He, ondan sonra gördük arkadaşlar. Onu kovalayacağız, bulacağız arkadaşlar, değil mi? Değil mi Eymen?
Evet. Evet, agalar.
O zaman videoya... Evet arkadaşlar, şu an şey yaptık. Şunu görüyorsunuz. Birazdan o canlanacak galiba. O Huggy Wuggy. Bakın. Arkadaşlar yürüyorduk, gördünüz. Öyle oldu. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz. Buradaydık, biz yürüyorduk değil mi? Şunu şurada çıktı.
Evet. Arkadaşlar.
Aha orada. Arkadaşlar orada.
Arkadaşlar neler oluyor?
Arkadaşlar bir şey oluyor. Gel. Gel Berat. Dur. Vur aşağı, vur aşağı, aşağı at. Aşağı at. Evet arkadaşlar şimdi nereye gitti lan? Görebiliyorsunuz mu?
Arkadaşlar ben buradaydım. Eziyordum onu, kayboldu. Arkadaşlar orada.
Aha. Burada arkadaşlar görüyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi onu bu silahla vuracağız.
Evet arkadaşlar. Ama şimdi değil, zamanı değil şimdi. Ne yapalım arkadaşlar? Ne yapacağız? Başımız büyük belada. Şimdi gel saklanalım arkadaşlar. Gelin saklanalım. Şimdi o gelince. Arkadaşlar şimdi bakacağız.
Arkadaşlar şimdi bakacağız orada mı? Siz bakın arkadaşlar ilk önce.
Yok.
Nerede?
Yok. Yerlere bak. Arkadaşlar burada.
Ananı bacını.
Arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar geldik. Yine kayboldu. Bu ne biçim bir şey ya? Etrafımıza bakıyoruz, yok. Ama ne biçim bir şey bu ya? Ya.
Arabanın altına bakalım.
Ah! Ayağımda bir şey ısırdı. Arabanın altında. Arkadaşlar bak orada. Evet arkadaşlar şimdi biz aşağı inelim. Gelin aşağı inelim.
Tamam, bay bay diyorum. Bu arada Huggy Wuggy mavi.
Arkadaşlar gelin bakalım.
Huggy Wuggy herhalde her...
Evet arkadaşlar şimdi bakacağız.
Arkadaşlar herhalde bu Huggy Wuggy.
Arkadaşlar araba. Ah, ay, önümüzde arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Huggy Wuggy herhalde her şeye dönüşebiliyor.
Arkadaşlar vur aşağı, at aşağı gitti arkadaşlar. Şimdi onu öldüreceğiz. Hogi bogi. Ah, kurtar Berat.
Aa, seni pislik.
Boğdum, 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 boğdum.
Çekilin.
Boğdum. Arkadaşlar vurduk, yok oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.